Çağıl bacağının üstüne düşmüş, kemiği çatlamış, hemen eve gel. Nasıl ya? Alo, nereye?
Beni takip et.
Candaş, hoş geldiniz.
Merhaba, Dorothea ben. Oktay'ın eşiyim.
Memnun oldum.
Eşiniz yok mu?
Ha, eşim burada olacaktı, bir saniye. Hayatım, gelmeyecek misin?
Babam Jet Kargo'ya ortak olarak bunları mı bulmuş?
Ne bileyim ben. Sence benim umurumda mı?
Bunlar hangi parayla Jet Kargo'ya ortak olacaklar? Geldikleri arabaya bak.
Eşim Özden.
Bunlar da benimkiler. Burçin, Orçun.
Maşallah.
Senin ikizler de hiç benzemiyorlar birbirlerine.
Onlar ikiz değiller. Onatcan eski eşinden.
Ha, öyle mi? Çok özür dilerim, pot kırdım.
Biri bana burada neler olduğunu anlatacak mı?
O ne demek öyle? Akşam yemeği davetimize gelen sizsiniz.
Kusura bakmayın, eşimin hiçbir şeyden haberi yok.
Özden, peşimden gelmeni sağladım. Çünkü başka bir şekilde beni dinlemeyecektin. Oktay Bey, canı karşılığında benim sayısal lotoyu kazanmamı sağladı.
N- n- ne? Pa- pardon, ne?
Bir saniye. Daha bitmedi. Ferzin'in bıraktığı parayla sayısal lotoyu kazandım. Oktay Bey'in bir planı vardı. Benim batmak üzere olan jet kargoya ortak olacağımı biliyordu. Onun önüme attığı kırıntıları takip ettim. Kısacası artık biz de buradayız. Hak ettiğimiz yerde, hak ettiğimiz değeri görmeye geldik. Geldik.